Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzda sizlerle birlikte iPhone'dan Android'e nasıl fotoğraf aktarabilirsiniz? Herhangi bir program kullanmadan saniyeler içerisinde bunu nasıl yapabilirsiniz? Buna bakacağız. Şu anda hem iPhone'un hem de Android bir telefonun ekran görüntüsünü sizlerle paylaşıyorum. Direkt tarayıcılara giriş yapıyorum. Birinde Safari'den, diğerinde Google Chrome'dan ve gitmem gereken site snapdrop.net sitesi. Sizler de tarayıcınıza bunu yazarak girebilirsiniz. Buraya girdikten sonra zaten cihazlar birbirini görüyor ve takma isim veriyorlar. Şu anda iPhone Android'i görüyor. Android de iPhone'u görüyor. Biz hemen iPhone tarafından fotoğraf göndereceğiz Android'e. Bunun için burada Android telefonumu zaten buldu. O mavi butona tıklıyorum ve kütüphaneden fotoğraf seç bölümünü tıklıyorum. Galeri açıldı. Buradan üzerine tıklayarak seç dedim. Parmağınızı sürükleyerek de toplu seçme yapabilirsiniz. Dilediğiniz fotoğrafları seçtikten sonra hemen yukarıdan ekle butonuna geliyorum. Tabi burada size aşağıda şeyi de gösteriyor. Toplam boyutu da gösteriyor. 78 MB dedi. Karşı tarafta da bunun hazır olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi saniyeler içerisinde aktarım karşı tarafa yapılırken şimdi Android telefonumdan bakın burada her defasında sor diye bir tik işaretli. Ben bunu kaldıracağım. Her defasında sormasını istemiyorum ve sonra save yani kaydet diyeceğim. Bütün burada snapdragon.net birden fazla dosya indirmek istiyor diyor Google Chrome. Buna da izin ver diyorum Android telefonumdan ve tıkır tıkır bütün fotoğraflarım saniyeler içerisinde iPhone'dan Android'e aktarılmış oldu. Gördüğünüz gibi son derece kolaydı. Umarım faydalı olmuştur. Takıldığınız yer olursa yorum bölümünden sormayı unutmayın. Bu tarz videoları görmeye devam etmek için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.